Ne haber Mert?
İyi Tuğçe, senden ne haber?
Ben de iyilik. Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım kızım, bu hafta hiçbir şey yapamadık ya. Hiç ne konuştuk ne bir şey.
Bu aynen onu konuşalım diye ben de iyi oldu konuşalım. Ne yapacağız?
Ondan sonra bilmiyorum, aklımda fi aklımda hiç fikir de yok benim.
E, bugün de olmasın. Aklında fikir yok.
Yok. Hiç fikrim yok.
Bende de yok. Bende de yok.
Ne yapacağız bilmiyorum. Duydun mu peki?
Çok da...
Kerem'le Gözde iki bölüm birden patlatmışlar.
Neyi?
Ece'yle konuştum.
Oha.
Evet, inanılmaz. Ve bir kere insan bir der ki bir der ki insan grupta falan, arkadaşlar biz şöyle şöyle bölümler çektik, biz de fikir ediniriz değil mi?
Onlar ne yapıyor?
Biz de bir şey bulalım.
Evet ben bir dakika bunun muhabbeti grupta dönmedi ki ama.
Dönmedi.
Bir, bir tanesini biliyorum.
Hı.
O hem bahsediyorlardı hem de Ece kısa gönderdi ya. Hani bak bu çok güzel oldu böyle bir şey yakalayalım diye.
Evet, evet.
Fantazi bölümü.
Evet.
İkincisi ne? Ben bilmiyorum ki. Niye bize haber vermiyorlar? Bir de niye sürekli ikisi çekiyor abi?
Bilmiyorum abi. Aralarında nasıl bir koalisyon oluşturdular. Bu filmden beri böyle yalnız, biliyorsun değil mi? Bu yeni bir şey değil yani. Filmden beri böyle yani.
Yok ben filmden beri olduğunu açıkçası dikkat etmemiştim ama şeye dikkat ettim gerçekten.
Filmden beri böyle.
Ben Gözde ile hiçbir şey çekmedim. Kerem'le bir kere bir şey çektim.
Hı.
Ki güzel de olmuştu bence. İlk bölümlerde, ilk tecrübelerimizde fena değildi yani ona kıyasla. Sonra ben Kerem'le hiçbir şey çekmedim. Gözde'yle daha birebir ben hiçbir şey çekmedim.
Ya bir konuşmuyoruz. Bu hafta grup toplantısı da yapmadık zaten. Ben niye yapmadık onu da bilmiyorum yani.
Doğru yapmadık. Doğru söylüyorsun.
Hı. Yani geçen hafta yayından sonra, her hafta yayından sonra bir grup toplantısı yapıyorduk. O olmayacak. Kaldık yani şeysiz. Ben şu an hiç bu hafta biz seninle ne yapacağız bilmiyorum. Onlar yapmış kurtulmuş.
Ve bugün de istiyor. Ece de bugün istiyor yani bu arada.
İstiyor. A- aynen istiyor ama. Bir şey bulun çekelim diyor.
Ne yapacağız bilmiyorum. Şeyi sen izledin mi?
Çok enteresan.
O fantazi diye bir şey gönderdi ya Ece, çok güzel oldu.
Hı. Ha iz, izle, izledim izledim.
Güzel mi sence gerçekten o kadar?
Yani bir de ne bileyim Gözde çok çok role girmiş ekstradan. Ne gerek vardıysa yani aşırı aşırı bir role girmiş böyle. Ondan sonra Kerem bir uçta oynuyor, öbürü başka bir uçta oynuyor. Bence olmamış yani. Hiç olmamış yani.
Aynen çok iki farklı şey oynamışlar. Hiç tutarlı değildi yani.
Aynen öyle. Hiç. Yani böyle bir birkaç yeri böyle komiğisiydi. Ondan sonra böyle ama çok da gülmedim. Yani falan yaptım.
Konu çok güzel.
Hmm.
Konu çok güzel ama yani çok işleyememişler gibi geldi bana. Kerem hani bir çıkar mı kar diyor, bir ceketini çıkar bari böyle bir.
Biz oynasak daha iyi oynar. Oo. Değil mi yani? Böyle bir düğme aç, şey yap.
Oyun ver, bir şey yap yani.
Şöyle gözlüğün altından bak, bir şey yap.
Ha.
Ayrıca gözlük esprisini ben geçen iki sene önce sette Gözde'ye yapıyordum herkesin içinde. Onu da benden almışlar.
Ha.
Hı.
Doğru. Kerem de hep aynı şeyi oynamaya başladı. Hani komik olmayacaktık, hani skeç gibi olmayacaktı. Onu da anlamıyorum ben.
Ben de ben de anlamadım. Çocuk böyle bir kitlendi aynı şeye. Hep aynı şeyi yapıyor her hafta. Her hafta aynı şeyi yapıyor. İnanılmaz ya.
Ay bir de bize onu gönderiyor. Anlamadım. Çok güzel oldu. Bak böyle bir şey yakalayalım diye. Ne yapacağız ki biz?
Falan diye değil mi?
Bizim şeyimiz çok güzel olmamış mıydı? O hmm, ben senden Netflix şifresi istiyordum.
Evet. Müthiş olmuştu. Herkes de çok övdü o bölümü.
Değil mi?
Evet.
Hiç, bak hiç onun konusu geçmedi. Hiç ne onu Ece övdü, ne Gözde'den Kerem'den bir övgü geldi.
Evet. Aynen. Kimse kimse bize iyisiniz, kötüsü hiçbir şey demediler bize. Biz dışlanıyoruz galiba Tuğçe.
Çok bence çok iyi.
Biz ayrılıp kendi kanalımızı mı kursak?
Fıstık gibi bölüm.
Ayrı bir kanal yapalım biz.
<laughs>
Bunlar bizim kıymetimizi bilmiyor. <laughs>
Aa, bilmiyorum ama ben o kadar yani fantezi. Fikir çok güzel ama yok daha güzel işlenebilirdi diye düşünüyorum.
Ya bence de daha güzel işlenebilirdi. Ee, ama tabii Ece şimdi yönetmen olarak kendi tercihi. Biz de bir şey diyemiyoruz ama o, onları, o ikiliyi seçmiş. Bence gözdesi o ikili zaten. Hani bizi çok böyle bize de böyle hani bu çocuklarla başladık bunları da dışlamayalım diye o da öyle davranıyor bence bize yani.
E, o kadar da değildir, öyle mi diyorsun?
Ben öyle düşünüyorum Ece'de. O da pis bir insan ya kendisi yani. Yönetmen diye şey yapmayayım ama. Ya baksana geçen haftadan beri Gözde ve Kerem'le iki bölüm çekmişler.
İyice baş...
Bize son anda diyor ki biz iki bölüm onlarla çektik, size ne yapalım? Var mı hocam aklınızda bir şey diyorum. Vallahi hiç de bir şey düşünmedim. Yani
Aynen, aynen. E çekeceğiz ya. Ben zaten öldüm yoğunluktan bu hafta. E tamam hadi ne çekeceğiz? Şey yok. Bilmiyorum, düşünmedim.
yok hiç. Aynen toplantısını bile yapmamışız hafta başında. Yani ya
Yapmadık. Onlar ne ara konuştu da buldu çekti. Ben onu bile bilmiyorum. Yemin ediyorum bilmiyorum ya.
bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bizsiz WhatsApp grubu kurdu. Ben söyleyeyim sana.
Ağzımdan aldın. Bunlar ayrı grubu var, konuşuyorlar kesin.
Kesin, kesin bizsiz WhatsApp grubu vardı.
Fanteziyi bir de biz çekelim mi?
O aramızda yapalım. Aynen.
Vallahi. Nasıl yapılırmış gösterelim mi?
Gösterelim.
Ne diyorsun? Ben oynayacağım. İkimiz oynayacaktık onu, süper yapardık ya.
E, müthiş olurdu ya. Müthiş olurdu ya.
Çok bomba yapmaz mıydı?
Aynen. Bizim enerjimiz de çok uyuyor.
Ya hiç şeye bile dikkat etmemişler. Bilmiyorum, ben o havayı almadım. Hani aynı evde gibi bile değillerdi. Kerem bir arada koridor koridor demiş, bakmış falan. Ama Gözde sanki gerçekten şey yapıyor gibi. Ne onun adı? İş görüşmesi gibi değil miydi? Ben bir ara şeyi bile düşündüm.
E, sanki ofi- ofisteymiş, ofisteymiş gibi böyle sanki çok
Evet. Ben bir ara şeyi bile düşündüm. Bunlar karı koca değil. Kerem paranoyak falan mı acaba? Şizofren mi?
falan.
Öyle bir yere gitmedi mi sence?
Yani bir noktada evet gidiyor. Kerem çok aşırı yükseliyor çünkü. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor.
Ha.
Yani biz mi anlamıyoruz bilmiyorum ki.
Gözde'ye bakıyorsun.
Gözde de böyle evet ya. O da bir yükseldi mi? Orada bir karşılıklı fantezi var. Orada sen, senin de artık interaction'a girmen lazım sonuçta.
Değil mi?
Ya.
Hmm.
Anam yani oyuncu...
Şeyi
Hı, söyle.
Heh, söyle.
Söyle.
Şeyi spoiler'ını da çok erken verdiler. Hani sen hamile kaldın ya.
Hı.
Ya ikinci dakikada verdi onu. Bekle onu biraz tut, sonda ver.
E, aynen öyle. Anam şimdi biz oyunculara da suç buluyoruz da bak yönetmen de az değil yani.
Haksız mıyım?
Bunların hepsi yönetmen kontrol edecek.
Ha.
Yönetmen bunları, yönetmen play böyle record'a basıyor, çekiliyor kenara. Ondan sonra biz de yapıyoruz. Sonra diyor ki ay iyi oldu, kötü oldu. Yönetmen bunlara dikkat edecek, müdahale edecek.
Ha. Aman iyi oldu kötü oldu bile demiyor ki. Tamam oldu diyor, kapatıyor.
Evet. Aynen tamam oldu diyor, kapatıyor. Sonra ne yaparsa biz onu izliyoruz.